Ayol bu ayol bu şelale.
Ha canım.
Siz benim kadar tanıyabilir misiniz? Anket yaptım. Hani kırmızıyla maviyi. Ee, o bu yüzde on çıktı, o yüzde doksan daha iyi. Ama yine bunu koydun sen.
Hangisi?
Bardak. Bardak olmaz dediler diğeri. Ama siz istemiyorsunuz o kırmızıyı. Tamam.
He.
Neyse, kime hediye edeyim o kırmızıyı?
Kim ne bileyim ben.
<laughs> Çöpe.
Çöpe niye atıyorsun? Belki birine lazım olur, veririz.
Nereye bineceğim? Dur binme.
Şunu düzelteceğim. Şurayı oraya taşıyacağım.
Ben taşısam?
Dedim olmaz, ben nereye nereye koyacağımı biliyorum.
Ey güzel Allah'ım, bu yaşta ya.
Ya ama tutacağım ben, sen beni.
Bu yaş tabii anne. Tamam.
Bak şimdi bak. Bir dakika.
Hay be.
Şu, şu
Sen bana söyle, ben yapayım.
iyi tamam.
Vallahi hadi. Geç sen bir in.
Dur şimdi bunları.
İn, ben tek tek çıkarırım.
Aman yanmasın şeyin.
Ay. Hayır hayır yanmaz.